Zaman geri gelmez. Atılan adımlar çok ama çok önemlidir. Gelecek için plan yapabilirsin. Geçmişi durmadan düşünüp ben şunu yaptım, şu hatayı yaptım, bu böyle olur muydu, şu Ali amcam bunu dedi, Veli amcam bunu dedi, Ayşe teyze bunu dedi falan filan gibi şeyler düşünme. Geçmiş geçmişte kalmış. Ha, geçmişten ders almayı unutma hayatta. Ders alacaksın ki gelecek için ve şimdiki zaman için güzel adımlar atacaksın. Bugünü senin için verilmiş bir fırsat bil ve iyi değerlendir. Yarın başlayacağım, yarın yapacağım. Bu hafta işte olmadı da pazartesi ya da pazar yaparım ben planımı. Daha iyi çalışırım. Çalışamazsın. Hiç kusura bakma. Neden? O pazar gelecek. Ya işte bir şey oldu. İşlerim vardı çarşıda, oraya gittim. Haftaya pazar başlarım. Tamam. Haftaya pazar geldi ya, bu hafta işte top oynamaya gideceğiz arkadaşlarla, bir kahve içelim. Haftaya başlayacağım. Ama sen başlayamayacaksın. Çünkü vakit akıyor olacak. Şunu düşün. Geçmiş hatalarından ders al. Ders çıkar. Fakat şimdiki zamanı iyi yaşa. Geçmişte ne yapmışsın? 1. Zaman yönetimi yok. 2. Ders çalışmayı bilmiyorsun. 1. Zaman yönetimi nasıl yapılır? Bilen birine danış. Araştırmalar yap. Makaleler oku. Bunlarla ilgili kitap al. Ve evet ben zaman yönetimini hallettim. Çok güzel. Ardından şunu düşün. Ders çalışamıyorum. Nasıl çalışabilirim ki? Böyle aklına sorular geldi. Hemen onlarla ilgili notlarını al ve kafanda evet ben artık çalışabilirim. Evet, çalışmak hakikaten zor. Basit değil. Kimse size gelip altın kasede al şunu çalış da bir yerde başarılı ol demeyecek. İnsanlar acımasız. Hayat acımasız. Kimse sizin olmanızı istemiyor. Kimse sizin bir şey yapmanızı istemiyor. Kin yapıyor size, haset ediyor. Benim çocuğum olsun diyor, onun çocuğu olmasın. Yo, bu yanlış bir şey. Ondan dolayı o insanları dinlemeyeceksiniz. O insanlara fırsat vermemek için bu anı en iyi şekilde geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçirmeniz gerekiyor. Geçmişte hatalar yapmış olabilirsin. Ya geçmişi boş ver. Geçmiş geçmişte kaldı. Bitti. Bir daha geri gelmeyecek. Hatalarından dersleri çıkardın. Gelecek için tamam planlar yapacaksın fakat bizim için önemli olan şimdiki zaman ya. Şimdi, şimdi. Şimdi iyi planla. İşte şu zaman başlarım kitap okurum. Hayır. Otur o kitabı oku şimdi. Otur o derse çalış şimdi. Bir saatse bir saat, bir dakikaysa bir dakika, 10 saatse 10 saat. Fakat bizim boşa gidecek vaktimiz yok. Yok, yok, yok. Neden? Vakit önemli bir nimet. Bugün aç kalırsın, yarın çalışırsın. Örnek veriyorum bir simit. Alırsın, yersin o simidi, doyarsın. Sıkıntı yok. Bugün hastasındır. Gidersin eczaneden ya da doktordan bir hap yazdırırsın, iyileşirsin.
Öbürsü gün işte moralin bozuk olur. Bir kahve içersin. Yerine gelir moralin. Fakat bugün bu vakti kaçırdığın zaman yarın bu vakti bir daha geri almam mümkün değil. Parayla alınmaz. Simit alınır. Hap alınır. Doktora gittin. Tam reçeteyi yazdı. Hapını aldın, iyileştin. Ama zaman geri gelmez. Zaman satın alınmaz ve zaman en önemli nimettir. Nimet. Kaçırmayalım zamanı. Şu anı iyi yaşayalım. Bugün mü? Cumartesi mi? Örnek veriyorum. Şimdi video yükleyeceğiz sizlere. Bugün cumartesi. İşte ben çalışmaya pazar başlayayım. Hayır. Bugün bir saat çalışıver ya. Ya bir saat bir saattir. Yarın için garantimiz yok ki. Belki yarın çıkarken merdivenden kayıvereceksin, düşeceksin, hadi bacak kırıldı. Ne olacak? O ağrıyla of anam bacağım ağrıyor falan ders çalışmak için uğraşacaksın. Bak bir önceki gün sana fırsat verilmişti. Vardı vaktin ama değerlendirmedin. Bilemezsin. Ondan dolayı şimdiki zamanı iyi geçirmek zorundayız. Bir dakikaysa bir dakika, 10 saatse 10 saat. Otur adam gibi işini yap. Bak gözünü seveyim, şu işi artık yap. Yok kahve falan filan. Kahveni de iç. İçme demiyoruz. Dinlen, vücudunu da dinlendir. Ama işte o şu ne yapmış, bu vlog mu atmışlar <laughs> ne deme. Senin vloga, ona buna şuna vakit ayıracak zamanın yok. Otur adam gibi dersini hallet. Vakit nakittir. Edison ne demiş? Ben başarısız olmadım. Sadece başarısızlıkla sonuçlanan 10.000 yöntem buldum. Ya düşün. Adam ideali için, hedefi için, amacı için düşünmüş. Olmadı. Başka tel getir. Olmadı. İplik koy. Olmadı. Koy ampul. Olmuyor, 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 olmuyor. Ama vaktini iyi geçirmiş. Olması için ne yapabilirim onu düşünmüş ve ampulü icat etmiş. Bakın şimdi hemen üstümüzde bir ampul var. Bakın gözlüklerimden ne yansıyor ve bize ışık kaynağı sağlıyor. Denemiş. Sen de o masanın başına oturmak için, başarmak için kaç defa denedin? 2 mi, 3 mü? Ya gözünü seveyim KFC. Biliyorsunuz KFC. Orada bir tane tontiş bir amcamız var. Kendisini çok severim. Harland Sanders. Tam o KFC'yi kurabilmek için 1009 defa denemiş. Ya sen kaç defa denedin zaman yönetimi için? Kaç defa denedin ders çalışmak için? Diyorsun başaramıyorum. Hayır. Sen aklına koyduğun her şeyi yapabilirsin. Fakat deneyip çalışman, çabalaman gerekiyor. Ben sana güveniyorum. Zaman kaybedilecek kadar Değersiz değil. Şimdi gidiyorsun, masana oturuyorsun ve kendin için yeni bir plan yapıyorsun. Şimdi bu senin karşına çıktı bu video. Ve senin için bir şans. Beyaz bir kağıt aç kendine. <sighs> Evet, artık beyaz bir kağıdın var. Buna yeni notlar alacaksın. Şunu yapacağım, bunu yapacağım ama şimdi yapacaksın. Şimdi. Yarına geldin, baktın. Yarın güzel şekilde bir önceki gün temelini attın nasıl yapacağını hemen yarın anında yap. Bekleme. Vakit akıyor ve vakit kaybedilecek kadar değersiz değil. Demiş olduğum gibi bu video karşına çıktıysa çok ama çok şanslısın. Kendine yeni bir sayfa aç ve zamanını boşa harcama. Hoşça kal, sağlıcakla kal.